Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakterlerimin kostümlerini gösteriyorum. Evet, ilk Rico'da ne gibi kostümlerim var mesela? Rico'da böyle bir kostümüm var. Ben şimdi Rico'da mesela ben bunu veya bunu almayı düşünüyorum. Evet, Edgar'da böyle bir karakterim var. Kostümüm pardon. Bir de böyle bir tane var. Bu ikisinden hangisini sevenler yorumları yazsın, konuşamadım. Arkadaşlar, normal Edgar mutasyondan kurtulmuş bir karakter olmasına rağmen Doktor Edgar'ın gözleri fark ettiyseniz sarı. Evet, Lily'de de böyle bir kostümüm var. Evet. Neydi? Bu yeni geldi bana. Bugün gelmişti birkaç gün, yani bugün değil de birkaç gün önce işte. Shelly'de de böyle bir tane böyle, zaten bunu bedava verdi. Baykuş Shelly. Neydi bu, neydi? Bandita Shelly'yi. Bir de normal Shelly var işte. Normal hali. Dynamike'da sadece bu var. Bu da bana neydi? O şey geldi. Neydi? Şunlar arkadaşlar işte, dur adını unuttum bakalım hemen. Neydi? Öyle kutulardan gelmişti. Evet, devam edelim. Öne çık, öne öne öne. Şimdi Darryl. Darryl'de bu var sadece. Ya da başka var mıymış bakayım, yok. Evet, çıkalım. Emz'de böyle bir tane karakterim var. Kötü Emz. Stu'da böyle. Bir de bir tane böyle bir karakterim var. Ay, kostümüm. Ben bunu seviyorum çünkü hem Cadılar Bayramı'na uygun. İkide bir elim kaydığı için arkadaşlar özür dilerim. Bu Bekçi Bibi. Bir de Lollipop Bibi var. Hatta size de şöyle göstereyim. Çıkalım. Evet, Lollipop Bibi. Grom. Grom'da hem böyle bir tane vardı. Aa, bu bende yok. Vardı sanki. Neyse. Çıkalım. Şimdi Mandy'ye bakalım. Mandy'de ben bunu alacağım. Evet. Ama Mandy o kadar iyi karakter olmadığı için belki alırım. Bir de bunda bir tane var. Zaten bunu bedavaya vermişti bilenler. Moi'de dur. Ha, yok. Bu arada uykucu senliği var. El Primo'da arkadaşlar bunu alacağım. Buna biriktiriyorum.
Jessie'de hem böyle bir tane hem de yazlıkçı şey var. Şey. Konuşamıyorum işte bugün. 8 bitte klasik 8 bit var. Sadece. Karda Goblin Kar var, bu kadar. Bu da böyle bir tane Akıncı olmuş bunun adı. Akıcı, pardon, yanlış okumuşum. Frank. Frank'te ben normalde bir ara mega kutular gelmişti arkadaşlar. Bunlardan çıkmıştı herhalde. Tam hatırlamıyorum ama arkadaşımda bu var. Sonra bu var. Ama bu ikisi var. Sonra bu var. Bir de bu. Allah, çıkamadım. Berry böyle. Hiç normal karakter işte. Ben Berry ile artık oynamıyorum. Mortis'te normal Fur şapkalı Mortis var. Lou'da Burger Lou var. Jack alan kontrolü gizemli olan sadece bu var. Melody'de sırf Melody var. Hatta bir yerinde dursa göstereceğim. Evet, böyle bir tane. Surge'de Kızıl Şövalye Surge var. Hatta dur, şunun ben girmişken şeyini değiştireceğim. Bunu yüksek voltaj yapalım. Evet. Nita'da hem bu tane var. Bir tane mi var diyor. Nita'da da Panda Nita olan bu karakterimiz var. Çıkalım. Colt hem bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. En fazla olan da bu herhalde. Bu da normal o, bu var. Hiç yok. Zaten bunların ikisi bedava gelmişti. Bir tane bu var. Sonra bu var. Sonra Şerif yardımcısı. En sonunda bu var. Sonra Barley. Büyücü Barley. Mavi. Sonra kırmızı büyücü Barley. Sonra altın Barley. Sonra da normal. Poco. Onun yok. Poco'ya bir Rosa'da da yok. Rosa. Tick'te de yok. Penny'de bu var. Belki göstermişimdir az önce. Jack'te bu var. Sadece. Lola normal. Şimdi Evet. Meyve Samurai Kenji'de tek bu var. Zaten yeni geldi. Hep yeni gelenler hep saf gümüş oluyor. Ben bunu almayı düşünmüyorum. Zaten güzel, en iyisi bende bence. Yani en istediğim kostüm olarak. Arkadaşlar bu arada kitabın açılmasına 4 gün 20 saat kalmış. Evet. Gelmesine 19 saat. Bugün almışım. Ne oldu? Aa. Kulübü. Evet. Bakalım bakalım. Oha. Arkadaşlar sözde Surge. Bunun ünlü ünvanı gördünüz mü arkadaşlar? Azrail'miş oyun <laughs> ünvanı. Adım arkadaşlar bu arada Irmak ya da Gün. Profilinde böyle bana istek atabilirsiniz. Her arkadaşlarım davet o, ne 30 bin olan bunun hesabına hemen bakacağım. Dur bakalım. Arkadaşlar gizemli. Şaka mı? <laughs> Evet, çıkalım şuradan da. En son arkadaşlar bu arada bu etkinliğin gelmesine melek ve şeytanlara karşı çok az kalmış. Ödül avı gelmiş bir de. Evet, gelen kutusu var mıymış? Saygım çok düşük. <laughs> Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Bakayım. Bakın burada dünya finalleri var. 2 gündür. Hatırlamam. Ben bunu izlemiştim herhalde. Arkadaşlar bu arada kulübümüzün adı Denizciler Sesi. Gelmek isteyenler gelebilir ama şu anda dolu. Belki birileri çıkarsa gelebilirsiniz. Kupamız 13.000 olarak. Katılım açık. Kulüp etiketi burada var. Aile dostu da var. Evet. Kulübümüz böyle. Allah. Benim de en yüksek gümüş yapmışım. Şu andaki de bronz. Bu sezon rekoru. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şundan nefret ettim. Adımı değiştirmek istedim. Neyle karşılaştım? Ne diyor bak. Elmas harcayarak adını değiştirmek istiyor musun? Uygunsuz bir ad seçersen elmasları iade etmen adını değiştirme hakkımız vardır demiş. Ama ben niye adımı değiştiremiyorum yani, sıkıldım adımdan. Bu Allah rengini değiştir. Evet arkadaşlar.
Ben de bir tane kenji ile B ile oynayalım. Bakalım. Evet. Girelim. Şöyle yerleştireyim. Bari bu video başlamışken 9 dakikalık olmasın. Allah öldüm ya. Direkt ben öldüm. Şaka gibi. Dur sakin. Bu bot RT bot çıktı. Anladım. Lop lop. Allah. Ya ultimi tutturamadım sinirim. Aynı anda mı öldük biz? Evet. Abi ya of. Kenji ile girdiğim maçlar hep kaybediliyor. Dur bakalım. Kat oynamayalım. Başka bir tane oynayalım. Allah ekran bulanıklaştı. Ekran bulanıklaştı geldi geri. Biraz çift hesaplaşma oynayalım. Ben nedense kenji ile çift hesaplaşmada bayağı iyi oynuyorum. Bakalım bunu da oynayabilecek miyiz? Oh. Arkada babam sinek öldürmeye çalışıyor. <laughs> Evde sinek girmiş. Evet. Ayrı. Oh. Allah arkadaşım gitmiş. Allah ben nereye gidiyorum? Kenji. Bir an anlık kendimi kontrol edemem. Allah. Kaç abi kaç kaç. Aa Piper bot çıktı herhalde ki de bir ölüyor. Sıkıldım onun ölmesinden. Aa. Son hadi be öl artık bitsin maç, sıkıldım. <laughs> Sanki çok bir şey yapabilecek ki. Nita ölürse Piper yuh diyeceğim. Oha. Yuh yani. Oh be ne kadar iyi oynuyor. Neredesiniz oğlum? Adamı hasta etmeyin.
Oh, bitti. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Bay bay.